Bencilsin diyen aynaya baksın lütfen. Hepsi senin yüzünden. Kendini düşüne düşüne bir çukura düşsen yük kalkar üstümüzden.
Oo, çok güzel. Çok naif söylüyorsun ama ya. Hiç bunları böyle tazyikli okuyor musun? Daha böyle güçlü okumuyor musun?
Hiç denemedim. <laughs> Evet.
Vallahi mı? Denemek ister misin hazır buradayken?
<clears throat> Nasıl söylemem gerekiyor?
Daha böyle nakarat.
Bencilsin diyen aynaya baksın lütfen. Hepsi senin yüzünden. Kendini düşüne düşüne bir çukura düşsen yük kalkar üstümüzden.
Bir daha.
Bencilsin diyen aynaya baksın lütfen. Hepsi senin yüzünden. Kendini düşüne düşüne bir çukura düşsen yük kalkar üstümüzden.
Çok güzel. Yani ben sesini ne olur saklama.
Beğendiniz mi? <laughs>